Yaren şey hatırlıyor musun? Bak bu adam uçuyor, bu adama güvenim vardı ya.
Aha.
Hatırladın mı?
Aferin, evet, oynuyorum bu oyunu.
O oyunda bir tane adam vardı böyle şey yapıyordu. <laughs> Yapıyordu.
Mal.
Bu ne? Çalışıyor mu bu?
Evet bin.
Tır nerede?
F'ye basman lazım. Oğlum bak şuraya bakman lazım Emre.
Emre'ye bu el bombası at önce gerçi.
Şu noktaya. <laughs> Ezik Emre.
Senin amını sikeyim.
Deniyor.
Lan durun durun biz oğlum, alo lan dur. Çok sesi bizden adamlar.
Biraz sanki bir kişi eksik gibi. Milli Mamal nerede?
Arkada oturuyor.
Yanımda.
Arabadayım gavat.
Daha önceden
Yok lan dur dur dur, bize geliyor bize
Lan bizi
sürpriz çalmış.
geliyor.
bekle.
Lan gitme gitme.
Lan dur dur.
Amın oğlu kaza yapacak bak.
Lan dur dur. Ananı. Oğlum nasıl geliyorsun salak oç?
Merhaba.
Fatmidova. Niye ses yok bunlardan?
Öldüler mi acaba? Ne oluyor?
Ne oldu?
Yemek yiyor, yemek bir şey yok.
O ses ne ya?
Oğlum sakin olsan söyleyeyim.
<laughs>
O
Seniz
Ne oğlum, ne olmuş
evet.
kanka.
burada?
Bitti hayat. Beyler hayat bitti.
Ne yaptın? Patlıyoruz. Kaçın amına koyayım.
<laughs> Kaç kaç kaç. Kanka bayrağı ezdim.
Yolu takip edek bari.
Lazım. Gelin takip edin beni.
Hadi üşüyeceğiz, öleceğiz, donacağız ama.
Beni takip edin.
Tamam. Başlıyoruz.
Lay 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 lay.
Ne?
Bu sınırsız mı elimdeki?
Ha, sonsuza kadar kalıyor. Mal amına.
Ha bitti.
O ne oğlum? Ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Aa düşmüş oğlum bunlar buraya.
Ana bu helikopter.
<laughs>
Gerizekalılar. Bak bak bak
Aa bak biri burada.
Ana.
yanmışlar da yanmış.
Mom.
Amına koyayım.
Emsiyazlar. O ne? Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Nereden geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor?
<laughs> Bağırma.
Nereden geliyor?
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Nereden geliyor?
Oğlum kocaman bir şey geliyor.
Bağır. Bağırma, nefes alamıyorum.
Gel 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 şu yukarı çıkalım, yukarı çıkalım, yukarı çıkalım.
Şöyle. Oğlum yukarısı korumuyor Allah'ıma, korumuyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Gel.
Bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor.
Anne.
Mahvettim oğlum adama, tek attım tek.
Anne.
Bir daha vur, bir daha.
Nasıl tek attın? Öldü mü?
<laughs>
Sen salak mısın oğlum? İşte gelin gidelim ya şuraya iki yüz metre gidelim.
Ah, ah!
Bu kim? Ne oluyor?
Alo yardım et. Ne oldu lan?
Ses ne? Bir şey oldu.
Pes?
Pezo.
Pes? Kaç kaç kaç. Şimdi yok ki benim. Bir şey geliyor bak abi. Bak abi bir şey geliyor.
Sikerim ne geliyor?
Lan ne yaptı? Kapıyı kırdı, kapıyı kırdı.
Araba niye geliyor oğlum?
Şuna bak.
Ez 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 ez. Oğlum essene.
Ananı.
Eyvah, emmi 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 sakın emmi sakın. İnek mi inek mi inek mi?
Bak abi altımı işeyeceğim.
İyi sikeceğim. Allah!
Bak aman o.
Allah! Allah! İyiyim iyiyim.
Yaratık orada.
Yaratık geliyor. Onun gibi dur.
Gerizekalı.